Kırmızı ve mavi renkli 4 kartın ön yüzlerine birer doğal sayı yazılmış ve kartlardan ikisi aşağıdaki gibi ters çevrilmiştir. Kırmızı kartlardan her birinin ön yüzündeki sayı taban. Kırmızı kartları taban olarak kullanıyoruz. Mavi kartların her birinin ön yüzündeki sayı üs olacak şekilde oluşturulan üslü ifadenin arasında değeri 27 ve 16 olan iki üslü ifade vardır. Buna göre arka yüzleri verilen kartların ön yüzündeki doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi bir bakalım. Arka yüzleri verilmiş bunların. 27 ve 16 elde edeceğiz. 27 ve 16 elde edebilmemiz için ne olması lazım? 27 3 üssü 3'tür. 16 ise 4 üssü 2, 2 veya 2 üssü 4'tür. Şimdi kırmızılar tabandı. O zaman burada tabanı bir tanesinin 4 ise üssünün de 2 olması lazım. O zaman maviye burada 2 diyeceğiz. Diğerinde taban 3 ve 3'ü kullanmam lazım. Yani burada da 3 ve 3. Diğerinde de 4 ve 2 olması lazım. Yazmayan yerlerin toplamı buradan cevap 5 olacak.